Allah. Ya bir dur.
Sus!
Aa, <laughs> annem.
Ya gel benim kızım. Gel kurtar beni bu deli kadından, kurban olayım.
Anne ne yapıyorsun?
Ne yapacağım? Kör müsün? Abdest aldırıyorum sapık dayıya.
Ya gel sen yap, kurban olayım ya. Hiç olacak iş mi bu, Allah'ını seversen ya.
<laughs> Ya sıkıntı yok dede. Annem bunu yapmaktan çok keyif alıyor zaten.
Aha. Niye ki ne?
Artık yeni gelin annem de ondan.
Allah Allah. Ya bu eve ne ara yeni gelin geldi? Benim bundan niye haberim yok?
Babam benim. Sen dün akşam evlendin, gelinini tuttuğun gibi bu konağa getirdin. Hatırlamıyor musun?
Evlendim mi?
Evlendin ya. Baksana, işte yeni gelinin, tanımadın mı? Yayla Gülü.
Yayla gülü. Sen bana mı kaçtın kız?
Yok be, ben senden kaçtım.
Benim babam ne diyor bu? Kim kime kaçtı ki ben kime kaçtım? Kim de benden kaçtı? Benim kafam karıştı.
Benim babam. Sen dün akşam gelinini tuttuğun gibi kaçırdın, kaçırdığın gibi de buraya getirdin.
Vallahi mı?
Vallahi bile billahi.
O vakit bize müsaade.
Dede nereye?
Balayına benim gelinim, balayına. Doğru Başyurt yaylasına de haydi. Hadi de haydi, de haydi, de.
Ne başı ne yurtu ne gitmesi diye. Bırak beni ya. Sen de gülüp durma ya. Seni de geberteceğim ha.
Yayla gülü, yayla gülü.
Yakala, yakala benim babam. <laughs>
Aa, babacığım abdest?
Olur. Saat kaç oldu ki ne?